Eynesil Haber izleyicileri, Eynesil'in yeni yazarı Zafer Mürtezoğlu ile beraberiz. Çevre gününde yazı yazdınız. Şimdi de çöp topluyor öğrencilerimiz. Siz de buna katkıda bulundunuz. Neler söyleyeceksiniz?
beş Haziran Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında biz de Eynesil'de yeni bir oluşum olsun istedik.
Varol Başkan.
Önümüz yaz olduğu için sahillerimizde gurbetçilerimiz gelecek. Bizim kendi çocuklarımız denize gireceği için bir çevre temizliği yapalım dedik. Çocuklara da bir çevre bilinci oluşsun istedik.
O beyaza geçin orada, oradan da alın da gelin.
Bu kapsamda Milli Eğitim Müdürlüğü ile girmiş olduğumuz diyalog sonucunda olumlu katkılar yaptılar.
Evet.
Okullarımızı bugün buraya toplayıp sahil boyunca bir temizlik yaptık. Eynesil içe, Eynesil'e, Eynesil insanın hayırlı olmasını diliyor. Bunu da kalıcı olarak ileriki yıllarda da devam etmesini diliyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Kolay gelsin inşallah. Ee, Bu yıl başladı. İleriki yıllarda da e, olacaktır. Eynesil insanı duyarlıdır. Biz e, öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Evet, öğrenciler el sallayın kameraya. Evet, kolay gelsin, kolay gelsin. Sayın öğretmenlerimize, liseye, Milli Eğitim Müdürümüze destek veren tüm yetkililere teşekkür ediyoruz. Eynesil Haber izleyicileri Dünya Çevre Günü'nde sahilden çöp topluyorlar. Milli Eğitim Müdürümüz de olay yerinde. Öğrencilerin başında öğretmenler, yetkililer görüyorsunuz. Öğrenciler çöpleri sahilden topluyor. Sahilimize bir güzellik geldi. Görüyorsunuz Eynesil sahili. İşte öğrenciler çöp topluyor Dünya Çevre Günü'nde.